Günaydın başkanım. Günaydın Hüseyin Bey.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Günaydın başkanım, günaydın Hüseyin Bey. Bugün ben nereye gidiyorum, kaçta gidiyorum? Listem hazır mı?
Evet, listeniz hazır. Saat on iki buçukta çekiyorsunuz. Bir de hareket ediyorsunuz. Merzifon. Yolunuz açık olsun.
Hmm, hmm. Teşekkür ederim çok.
Şoför arkadaşlar.
Sıkıntı yaşadınız mı?
Ee,
Yolculardan nasıl bir tepki aldınız?
Yolcular çok olumlu karşıladı. Hepsi çok yüzlerinde bir gülümseme vardı böyle. Ben de çok mutlu oldum öyle tepki aldığım için. Olumlu tepkiler aldım. Çok güzel tepkiler aldım.
o da sizin güleç
Teşekkür ediyorum yardımcı oldukları için.
Bizim üç dokuz lirayla başkanımız oturuyor. Bir örnek burası. Örnek bir yer yani.
Evet.
Gerçekten he.
Evet, ben de sizi tanıdığıma sizinle.
Biz edelim, ondan sonra da minibüsümüze binelim.
Evet, işimize başlayalım.
Bir de işimize yine başlayalım.
Evet.
Yolcularımızdan olumlu tepki olduktan sonra bir de Amasya'da bir ilk.
Evet, teşekkür ederim. Şoför abilerimden, sizden çok memnunum.
Siz çalıştığınız müddetçe iş yok diye bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Benim arabalar emrinde.
Evet. Ve bunu İleri git geri gel. İleri git geri gel.
Bu tarafa dönsün abi. Çekelim.
Ben arabaya biniyorum. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz sayın müşterilerimiz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ses
Belki bir gün çıkar gelir diyorlar. Yara söyleme.
Telefonu al.
Olmaz ya. Yardan ayrılmışam canım olmaz ya.
Abi
Acıdır poyrazın canım yeni sevdim.
Ciko istersen şeylere bakalım.
Evet, geldim ben başkanım, turumu tamamladım. Var mı başka bir şey?
Hoş geldiniz. Başka işiniz bitti. Yolunuz açık olsun.
Bu mesleği çok sevdiğim için ehliyet aldım. Zaten küçüklükten annem öğrenci servisi yapıyordu. Ondan kaldı bana da. Çok sevdiğim bir meslek. Yapmak istedim, geldim. Ehliyetimi aldım, geldim, başvurdum. Sağ olsunlar. Başkanım Hüseyin Bey, patronum Hüseyin Bey. Yarım saat içinde bana dönüş yaptılar. Beni burada çok güzel karşıladılar. Onlar olsun, şoför abilerim olsun. Hep, hepsi çok iyi insanlar. Diğer kadınlar da yapabilir. Çalıştıktan sonra, azimli olduktan sonra, kararlı olduktan sonra yapılamayacak hiçbir iş yok. Ben başardım ve bugün buradayım. <laughs> Çok mutluyum.
Evet.
İnsanların tepkileri gerçekten de çok güzel. Çok olumlu tepkiler aldım. İnsanlar da artık alışıyor yani bir yandan kadın şoförlere görmeye. Bence bu işi kadınlar daha güzel yapar diye düşünüyorum. Derli, toplu, düzenli.
Ee, benim şoförüm vardı. Biraz rahatsızlandı. Ben de başkanımıza söyledim. Başkanım, benim minibüse bir bayan olarak çalıştırmak istiyorum. Kabul ederim. Tabii Hüseyin abi ne demek istiyorsun dedi. Keşke hep böyle olsa, bayanlar da öğrense.
Aramıza bir hanımefendiyi, meslektaşımızı görmek istedik. Bir yenilik olsun Amasya'da, ilk olsun. O da bizde olsun dedik. Evrakları tam, düzgün, temiz, on numara beş yıldız diyebiliriz. Ve bunun devamının gelmesini istiyoruz. Bayanlara öncelik olsun istiyoruz. Kapımız her zaman açık.
<laughs>